Arkadaşlar Yıldız Tanem geliyor. Doğum günün kutlu olsun Yıldız. <laughs> Yıldız. <laughs> Aşkım doğum günün kutlu olsun. Gel bakalım. <laughs>
Yıldız. Tamam. Onu biraz buraya doğru getirin, sesini açın.
Yıldız Tanem. Doğum günün kutlu olsun aşkım.
Üfle.
Evet.
Üfle.
Hadi mumlarımızı yakalım mı?
Alkış.
Alkış.
Üfle üfle.
Hadi üfle bakalım.
Çabuk. Babam parlayı tatsın.
Hadi bakalım.
İyi ki varsın.
Alkış. İyi ki doğdun Yıldız.
Doğum günü kutlu olsun prenses.
Şimdi ne vakti arkadaşlar?
Zamanlı galiba. Ne?
Hediye zamanı. Hediye zamanı.
Hediye zamanı. Hadi bakalım.
Versin.
Hadi gelin bakalım.
İlk önce arkadaşları versin hediyesini. Alayım. İyi ki doğdun enişte.
Merhabalar arkadaşlar. Açıyor musun? Anneanne bu da senin.
Açıyor musun eniştesi?
Evet. Aç bakalım.
Mira hadi. Bu da senin. Ay ne kadar güzel.
Karı pezevenk gitti. Ben geçemiyorum.
Dayını aldık.
Oo Yıldız Tanem çok iyi gidiyorsun.
Aha arkadaşını öp bakayım. Ali'yi arkadaşlarını öp, ablanı da öp. Açma onları. Sonra açarsın. Sonra açarsın. Sonra açarsın. Merak ettim ben. Merak mı? Ama sonra açarsın. Arkadaşlarım bekliyor.
Dur anne çekiyorum.